Herkese selam gençler. Bugün A Y T Biyoloji'nin M E B kazanım testlerinin çözümüne başlıyoruz arkadaşlar. Bugün on birinci sınıf biyoloji kazanım kavrama testine başlıyoruz ve konumuz denetleyici ve düzenleyici sistem bir, yani sinir sistemi diyebiliriz arkadaşlar. Aşağıda bir nöronun bazı kısımları numaralarla gösterilmiştir. Buna göre numaralı kısımların isimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş bize. Bir kere şu dediğimiz nokta sinir sisteminde iletim hatırlayacağınız üzere dendritten aksona doğru oluyordu. Yani ben üç numaralı yere kesinlikle dendrit diyeceğim arkadaşlar. Bu arada yanlış yazdım, T L olacak. Ee, bir numaralı yere ise gördüğünüz gibi hücre gövdesi diyeceğim arkadaşlar. Hücre gövdesi yazalım. iki numaralı yer ise dendritten aksona doğru iletim oluyordu. Yani iki numaralı yerimde benim aksonumdur. Şu uçlarda akson çapıdır. Şu küçük uzantıların aralarından Ranvier boğumlar vardır eğer miyelin kılıf varsa hatırlayacağınız üzere. Cevabımız C seçeneğidir. bir hücre gövdesi, iki akson, üç dendrittir arkadaşlar. İkinci soruda insanda bir uyarının alınıp uyarıya cevap oluşuncaya kadar yapıların görev sırası hangisidir diye sormuş. Şimdi öncelikle bizim reseptörlerimiz uyarıyı alacak. Reseptörler duyu nöronlarına uyarımızı iletecek. Duyu nöronları ise ara nöronu merkezi sinir sisteme iletecek. Merkezi sinir sistemi bu uyarıyı alıp değerlendirecek ve bir tepki oluşturmak için motor nörona yollayacak ve en sonda da tepki organıyla bizim tepkimiz oluşacaktır gençler. Yani cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Bir nöronda verilen özelliklerden hangileri impuls sayısının artmasını etkiler diye sormuş. İmpuls sayısının etkileyen faktörler sayısı çok önemli bakın. Şurada sayı diyor. Uyarının şiddeti artarsa impuls sayısı artar. Uyarının frekansı artarsa impuls sayısı artar. Uyartının süresi artarsa impuls sayısı artar. Ama uyartının şiddetinin artması impuls şiddetini değiştirmez. Ya hep ya hiç prensibi vardı hatırlayacağınız üzere. Her uyarıya aynı şiddetle tepki verir impulslarımız ama sayısının artması uyar, sayısının artmasını uyarının şiddeti, frekansı ve süresi etkiler diyoruz. bir, iki, üç ve cevabımız E seçeneğidir gençler. Şekilli bir soru vermiş bize.
Aşağıda impuls iletimi sırasında aksonda meydana gelen değişim gözlenmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Hatırlayacağınız üzere polarizasyon, depolarizasyon ve repolarizasyon hal vardır. Eğer dışarısı eksi ise hiç düşünmeden ben buraya depolarize hal diyebilirim. Ve impuls depolarize hale geldiyse ve geride bunu bıraktıysa burası eski haline dönmüştür. Eski haline dönme durumu ise repolarize haldir. Ve geriye de M kalır. M de polarize haldir diyebiliriz. Önce iki ve üçü okuyalım. M polarize durumdur. Doğrudur. K repolarize durumdur. Doğrudur. Bir de ise şöyle demiş. L'de hücre içinde sodyum derişimi potasyum derişiminden fazladır. Hatırlayacağınız üzere sodyum kapıları açılıyordu. Sodyumlar içeriye doğru giriyordu ve içeride sodyum derişim fazla oluyordu. O yüzden bu da doğru bir ifadedir. Bizim cevabımız bir, iki, üç Edirne'dir arkadaşlar. Beşinci soru çok önemli bir soru bence. Beşinci soru. Sinir hücrelerinde meydana gelen elektrokimyasal değişime impuls denir demiş bize. Sinir hücresinde impuls iletimi sırasında aşağıda verilen grafiklerden, grafiklerdeki değişimlerden hangileri meydana gelmez demiş. Bir kere impuls oluşumu sırasında hücre glikoz kullanacak. O yüzden glikoz miktarı azalacak. Oksijen kullanacak. Tüketilen oksijen miktarı artacak. Bunları kullanınca açığa ne çıkacak? Karbondioksit çıkacak. Yani karbondioksit miktarı artacak. Ve hatırlayacağınız üzere sodyum potasyum pompasında A T P kullanılıyordu ve kullanılan A T P miktarı artacak. Ama burada ısı miktarı azalır demiş. Tam tersi ısı miktarı artacak arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Ön sayfadaki beş soruyu çözdük. Arka sayfaya geçiş yapalım şimdi. Bir nöron aşağıda verilen olaylardan hangisini gerçekleştirmez diye sormuş bize. Gerçekleştiremez diye sormuş bize arkadaşlar. Bir kere defosforilasyon, aktif taşıma, enzim sentezi ve oksijen tüketimini bir nöron gerçekleştirirken replikasyonu gerçekleştiremez arkadaşlar. Enzim sentezini hatırlayacağınız üzere nörotransmitter maddelerin parçalanmasında sentezliyordu. Oksijen tüketimini zaten biliyorsunuz, aktif taşımayı da sodyum potasyum pompasında sağlıyordu gençler. Yedinci soru tekrar bir grafik sorusu. Aşağıda verilen bir sinir hücresinde verilen üç uyarının şiddetindeki değişimler gösterilmiştir. Buna göre demiş, nörona bir, iki ve üç nolu uyarılar verildiğinde impuls iletim hızındaki değişim nasıl olur demiş gençler. Ben ne demiştim? Uyarı şiddeti Ne kadar artarsa artsın impuls hızı değişmez demiştim arkadaşlar. Yani cevabımız A seçeneğidir. Ya hep ya hiç prensibi, impuls hızı hep sahiptir, e, hep sabittir. Ne kadar fazla e, şiddet uygularsak uygulayalım hep aynı şiddette tepki verecektir. Fakat sekizinci soruya gelirsek daha iyi anlayacağız. sekizinci soruda nöronlarla ilgili verilenlerden hangileri impuls iletim hızının artmasına neden olur demiş. Şimdi daha iyi kavrayacağız. İmpuls iletim hızının artması diyor. Miyelin kılıf bulunması ve akson çapının geniş olması impuls iletim hızını arttırırken uyartının şiddeti impuls iletim hızının artmasını sağlamıyor arkadaşlar. Bu da yedinci sorunun bir benzeri gibi bir şeydi. Daha iyi kavramamıza neden oldu. Cevabımız bir, iki olacaktır gençler. Geldik dokuzuncu soruya, sıralama sorusuna. Sıralama sorusunda bir nöronun akson gövdesindeki uyarının diğer nörona iletim sürecinde olayların gerçekleşme sırası hangisinde verilmiştir? Sinapslarda nörotransmitter maddelerin salınımı, dendritlerden uyarının alınması, nörotransmitter maddelerin dendrit zarında reseptörlere tutunması demiş. Şimdi öncelikle sinapslarda önce bizim bir nörotransmitter maddelerimiz salınsın. Sonra bu nörotransmitter maddeler dendrit zarındaki reseptörlere tutunsun. Ondan sonra da dendritler uyarıyı alıp impuls iletimi başlasın diyoruz ve cevabımız bir, iki, üç D seçeneği oluyor gençler. Sinir hücreleriyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Sinir hücrelerinde gövdeden çıkan küçük uzantılara dendrit denir. Kesinlikle doğru bir ifadedir. Miyelin kılıf akson etrafındaki Schwann hücreleri tarafından oluşur. Evet, miyelin kılıfı Schwann hücreleri oluşturuyor. Bu da doğrudur. Aksonda miyelin kılıf bulunmayan bölgelere Ranvier boğum adı verilir. Bu da doğru. Hatırlayacağınız üzere miyelin kılıflar arasındaki boşluklara Ranvier boğum adını veriyorduk. Sinir hücrelerinde impuls iletimi dendritten aksona doğrudur. Zaten bu da çok önemli birdir. Evet, doğrudur. Nöron çekirdekleri haploid kromozoma sahip olduğundan bölünemez. Arkadaşlar nöronlarda hatırlayacağınız üzere bir tane organel yoktu. Onun adı ise sentrozom organeliydi arkadaşlar. Bu yüzden nöron hücreleri sentrozomlarını kaybettikleri için bölünemeyen hücreler haline gelmiştir. Ama burada haploid kromozom olduğundan bahsediyor. Bunun için değil, sentrozomu olmadığı için bölünemez. Bu yanlış bir ifadedir. Bizim cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Son soruya geçiş yapalım. Son soruda bize merkezi sinir sisteminde impuls iletimi sırasında kullanılan enerji Olaylardan hangileriyle sağlanır diye sormuş bize arkadaşlar. İmpuls iletimi sırasında kullanılan enerjimiz bizim tabii ki de sadece ve sadece fermentasyon değil, yağ ve protein moleküllerinin oksijenli solunumun parçalanması değil, sadece ve sadece glikozun oksijenli solunum ile yıkılmasıyla elde edilir. Yani bizim cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar diyoruz. Böylelikle bir testin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Denetleyici ve düzenleyici sistemler biri böylelikle bitirdik arkadaşlar. Serinin devamı gelecek. T Y T, A Y T şeklinde gitmeyi planlıyorum. Ee, konular daha iyi pekişsin ve hepsi yetişsin diye arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.